3 Nisan 2024 Marmaris akşamı. Yeni yol bilgisayarımız yanında nabız bandıyla birlikte aldık. Şu an nabzımız 74 atıyor. İlginç. En çok turunç yokuşunu çıkarken nabzım ne kadar yükselecek onu merak ediyorum. Hem şu eğim, anlık eğim. Haftanın ikinci sürüşü. Hala daha dağ bisikletimizle sürüyoruz. Yol bisikleti için ayna kol Ankara'dan geliyor. Planlar değişti. Özhan sağ olsun ilgilendi. Ankara'dan bir adamdan bulduk. Aldık. Yolda. Yol bilgisayarı daha erken geldi elime. House of Bike'dan aldık. Çok hızlı teslimat, çok hızlı paketleme. Şaşırdım açıkçası. Ama mutlu etti, heyecanlandırdı. Bunca zamandır neden almadım diyeceğim bir ekipman bence bu. Hız kadans sensörümüz yok. Power metremiz zaten yok. Onlar için henüz erken. Şimdilik kat ettiğimiz mesafeyi, çıktığımız eğimi, yaptığımız hızı görsek yeter. Kafi. Ama anlık eğim, kadans, o olayı sevdim ben. Allah var. Bir de en güzeli anlık nabız. Şu an dakikada 90 vuruyor. Aklımda ne var bugünkü sürüş için? İki tur içmeler var. Çok keyfe gelirsem bir turun yokuşu çıkabilirim. Ama şimdilik önce vücudu ısıtmak, sonra mesafe kat etmek için içmeler planı gayet mantıklı görünüyor. Arka ışığım açık. Kapatayım bari ya. Arka ışığın bana bir faydası yok burada.
Limandan çıkarken de kaydı durdururum. Sonra ver elini içmeler.
Haydi bay bay.
Biraz üşüyorum. Hava kaç derece? Bunu da gösteriyor gerçi bu cihaz ama nabız bandını deneyeceğim diye cıvıl cıvıl dolaştık ondan. Vücut ısım düştü gibi bir şey oldu da sürerken toparlarım artık. Neyse, kulaklığımızı takalım. Radyomuzu dinleyelim. Dün Berk Okyay'ın Buzcamp röportajını dinliyordum. Berk'te bir baldırı var, bir bacak var. Roberto Carlos alt yemiş yanında. Adam köpek gibi basıyor. Biz yol bilgisayarımızı aldık. Nabız bandımızı aldık. Şu an eksiğimiz ne? Yazlık, tight ve forma. Onları da bulduk mu? Tamam. Sonra da bir tane buldum. Sora'ya yakınım. Beden ölçümü alayım da iade değişimde sıkıntı yaratıyor sonra. Sonra uğraşmayalım. Ha, şuna bak. Ay. Allah'ım ya, obez kedi. Oh.
Buraya kadar 2,5 kilometre.
Yani ekstrem ilgileniyor.
94 atıyor nabız. Tek üşüyen ben değilim. <laughs> Kalori hesabı salla. Anlı kız galiba şu. 17,2. Vay vay vay, remix ha. You better stop. Stop.
Oh, you better stop. Hadi boş ver. Better stop. Better stop. Stop. AK'yı durdurmayı unuttuk. <laughs> Bundan sonrası işte düz yol ya. Sonrası içmeler. Hadi görüşürüz. Kafama göre. Marmaris'ten Fatih Topçu'ya selam olsun. Sakatlık süreci devam ediyor. Bisiklete çok binemiyor. Sadece yüzme ve bisiklet yapabiliyor gördüğümüz kadarıyla. Sahalara geri dönmesini bekliyoruz. Arkadaş içmiş bir şeyler demiş gibi. Duymadık, günahını almayalım. Demiş de olabilir, dememiş de olabilir. Bakalım diyecek başkaları da. <laughs> Of ya. Yalnız yol bilgisayarı artı nabız sensörü çok harika oldu. Özellikle anlık nabzımı görmek çok tatlı bir şeymiş.
Yokuşlarda ya da düzde. Düzde hız yapmak isterken yokuşta da basarken nabız 160'ın üzerine çıkıyor. 170'e yakın bir nabızı gördüm en yüksek. Becerebilirsem bundan sonraki sürüşlerimi bu zon muhabbetine göre yapabilirim. Zon 2'de takılırsam dayanıklılığım artar. Uzun mesafeler bana koymaz. Bakalım, deneyeceğiz. İlk tur çok tatlıydı. Yol bilgisayarı ve sürüş verileri cidden sürüşe ayrı bir boyut katıyor. Neden bunca zamandır almamışım diye hayıflanıyorum kendime. Ama çok doğru zamanda aldım. Ne oldu? Gene kazandım. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Neyse, kazansınlar. Fener'le işimiz yok. Biz kendi maçlarımıza bakarız. Bir tur daha atacağım şimdi. Enerjim yerinde. Keyfi çıkıyor. Hava sıcaklığı müthiş. Rüzgarlığı dönüşte çıkardım zaten. Çünkü hafif basınca ısınıyorsun. Isınınca da ter atmaya gerek yok. Ulan yol bisikletimi özledim ya. 2 gün bindim ama hepi topu. 8 saat mi bindim ne? Ama gene de arıyor insan. Ah Rıfkı ah. Yatıyor Velomaris'te bir haftadır 10 gündür. İnşallah yarın kargom gelir de ruble ayna kolu, gidon boğazını falan değiştirtirim. Ondan sonra döneriz yavruya. 90 nabızla geziyoruz. Şimdi yalan değil, canım yokuşta çıkmak istiyor ama Şöyle temel bir sorunum var. Sabah uyanıyorum ama bisiklete çıkamıyorum. <laughs> Ne haber? Bu arada bugün beslenmeyi ihmal ettim. Dönüş yolunda bir tek hurma attım. Tur bitince de bir tane muz yedim. Muz stoğum zaten sınırlıydı. Birdi. Bitti. İyi oldu. <laughs> Ama hurma takviyesi şart. Şimdi ikinciyi yuvarlayayım ben. Allah'ım ne güzel ya. Havaya bak ya. Sabaha kadar sürülecek günde. Öyle bir çılgınlık yapmayalım. Bugün yapabileceğim en büyük çılgınlık turun yokuşunu tırmanmak olur. 40 kilometre üstüne. Ne olur öyle olursa. 55 artı 10, 65-66 kilometre yol yapmış olurum. 600'de tırmanışım olur. Buradaki toplam tırmanış acaba hangisi? Şu kalori. Şu saat. 1 saat 37 dakikadır sürüyoruz. Bir tur 1,5 saat zaten benim. Ne bu? Distans. Heh. 29 kilometre olmuş. Average speed 17,8. Distance. Maksimum. Toplam tırmanış hangisi ya? Toplam tırmanış verisi nerede? Toplam tırmanış yok burada. Bu büyük eksiklik mesela. 194 mü acaba? Şu mu? Olabilir. Kaçıncı sayfa bu? İkinci sayfanın sağındaki 194 toplam tırmanış olabilir. Şu kalp atımı.
Üstündeki mesafe, üstündeki anlık hız, o kalori salla. Kalorinin kimseye faydası yok zaten.
Yarın telefonu ver.
En yüksek hızımız 56,2. Bastım, şeyde bastım. İçmelerin orada bastım.
Ben ne diyorum oğlum, ben aklımdan
Bu 27,4 ne ya? Neyse, onları sonra öğreniriz. Yol bilgisayarının yabancısıyız. Öğreneceğiz, öğreneceğiz hepsini. Nabız 92, çiçek, çiçek. Ben dayanamayacağım, bir çay daha alacağım. Çünkü dönüşte açık olmayabilir. Belediyenin kafesi. Çayımı alayım, sonra yoluma bakayım. Vücut soğudu ama olsun. Çay gibisi yok. Az su içtim ha bu arada. Onu fark ettim. Kolay gelsin. Bir çay daha istesem.
Normalde nakitim kapalı ama sizi kırmayacağım.
Aa. Teşekkürler.
Tek bardak.
Evet. Paydosu az kaldı umarım.
İnşallah.
Yarım saat.
O yarım saat içerisinde beni mahvederler, emin olun. İçimden geçiyorlar yarım saat içerisinde.
El ayak kesilir inşallah. <laughs>
<laughs> Öyle bir dua, evet. Öyle bir dua daha işime geliyor.
Hayırlı gecelerin olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Çayımızı aldık. Keyfimizi yapıyoruz. Arkadaş nakidi kapatıyormuş. Saat 10.30 suları. Ama bizi kırmadı sağ olsun. Nakidimizi aldı, çayımızı verdi. Biz de ilacımızı aldık. İkinci tura hazırız. I'm so down. Onur, almalısın şu yol bilgisayarını. Gerçi yol bilgisayarı demek doğru mu bilmiyorum. Rota yüklenmiyor sanki buna. Rota yüklenmiyor. Sadece ekran bu. Anlık veri gösteriyor. Kilometre saati diyelim biz buna. Zaten toplam tırmanışı göstermiyor gibi. Anlık eğim gösteriyor. Kurcalayacağız, öğreneceğiz. Mis gibi be çay, mis. Hayatın tadı. Tea. Black tea. Dayım bakıyor. Ne arıyor bu adam burada diyor. Kendi kendine. Bu dayım da buranın müdavimi. Saman iskelesinin yanındaki kayığın dibinde yaşıyor. Yatıyor, uyuyor, uyanıyor. Yemeğini burada yiyor. Marmaris'te benim bildiğim, daha doğrusu en sık gördüğüm evsiz.
Ecnebiler geldi artık. Sezon açıldı Marmaris'te. Nisan dedi. Bizim de uzunların başlaması lazım artık. Yol bilgisayarımız geldi, yol bisikletimiz var. Nabız bandımız var. Bundan sonrası yeni rotalar, yeni rekorlar, kişisel rekorlar tabii. Mesafeydi, toplam tırmanıştı, hedef rotaların tamamlanmasıydı, ıvır zıvır. Ben gene İşbey'e gidiyorum işte böyle sahil boyundan. Belki bir ay daha anca giderim sahil boyundan. Sonrasında çok kalabalık olur. Değil bisiklet sürmek, yürümek bile güçleşir. O açıdan kalabalık yokken tadını çıkaralım. Sahilden gitmeye devam. Zaten yazın sahilden gitmenin tek ihtimali gece yarısından sonra ya da sabah erken saatte çıkmak. Evet, yazın bunu yapabilirim. Sabah erken saat. Sahilin handikapı şu, önüne aniden kediler çıkabiliyor. Çocuk da çıkabilir aynı şekilde. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Dayım geziyor. Ay maşallah. Kameram açık kaldı. Hadi bir fasıl çekelim. Kapatırız zaten. Teşekkürler. İşte bu, gerisi böyle. <laughs> Hadi görüşürüz.
Çiçek gibi bir turun sonuna geldik. İki tur içmeler. Kilometre saati mi diyeyim, yol bilgisayarı mı diyeyim. İGS Sport 100 S ile müthiş oldu, müthiş. Nabız bandı zaten başka bir dünya. Sürüşüme keyif kattım. Yol her zamanki yol. Ama keyfi daha başka oldu. Nabzıma baka baka. Bir de sürüş verileri detaylandı. Hoş, gayri ihtiyari olarak iki tam turluk bu gezintinin 1,5 turunu tamamladıktan sonra İçmeler'de gayri ihtiyari kaydı durdurdum cihazdan. Tekrar başlattım. İki parça sürüş var cihazla veri olarak. Ama Strava'da tek parça. Ramazan coşkusu Lighthouse'da tüm hızıyla devam ediyor. <laughs> Marmaris'te Ramazan böyle. Sahura kadar eğlence. <laughs> Sahura kadar sürmedim ben ya. Barlar sokağına girmek istemiyorum. Kulak tecavüzüne uğramak istemiyorum. Kulağımın zarına tecavüz edesim yok. Mis gibi. Listen to the radio. <laughs> Joy FM.